Günler herkese. Adım Ahmet Uguroglu. Aşağı yukarı 12 yıldan beri ultraviyole konusunda çalışmalar yapan, Ar-Ge yapan ve bir takım ürünler piyasaya sunan bir firmanın yöneticisiyim. Bir konuda uyarmak için bu videoyu çekiyorum. Ultraviyole cihazlar normalde sağlık kuruluşları tarafından kullanılmakta olan bugüne kadar virüs öldürücü, bakteri öldürücü cihazlardır. Fakat bu cihazların kullanım yeri, amacı ve büyüklüğüne, temas ettikleri yüzey veyahut da temas ettikleri mikroorganizmalardan uzaklıklarına göre, güçlerine göre kullanım alanları veyahut da kullanım yerleri değişebiliyor. Yani aldığınız bir ultraviyole lambasıyla ben odamdaki bütün virüsleri öldürdüm diye bir düşünceye kapılmak da en başından pek de doğru bir düşünce sayılmaz. Bunun iyi hesaplanması gerekiyor. Odanın büyüklüğü, odadaki eşyaların durumu, her şeyin çok büyük önemi var. Fakat maalesef piyasada gördüğümüz kadarıyla bunların hiçbirisinin önemi yokmuşçasına bu tip ürünler hiçbir koruması da olmadan rahat rahat satılıyor. Ki bu çok tehlikeli bir şey. Bunu anlatmak istiyorum. Ultraviyole cihazların kullanımında göz ve derinin büyük önemi var. Bu cihazlar çok fazla deri içerisine nüfus eden ışınlar yaymıyorlar. Deri yüzeyinde kalıyor ışınların çoğunluğu. Dolayısıyla deride yanık ve ileriki dönemlerde de kansere kadar gidebilen etkileri var. Hele gözde saniyeler içerisinde, yani 15-20 saniye içerisinde en fazla gözü kör edebilme yeteneği var. Tabii ki kullanılan cihazın gücüne bağlı olarak. Dolayısıyla bunların belirtilmesi ve insanların bu konuda uyarılması çok çok önemli ama cihazların da kabiliyeti burada çok çok büyük önem arz ediyor. Çünkü cihazı aldınız. Bu cihazlar normalde sağlık kuruluşları tarafından kullanıldığı için genelde cihazların neler yapabileceğini bilen insanlar demek oluyor kullananlar ama normal halktan insanların bu cihazların özellikleri, kabiliyetleri ve tehlikeleri konusunda bilinçlendirilmesinden başka cihazların da onların kullanımına göre <clears throat> korumalı bir hale getirilmesi gerekmekte. Biz ürettiğimiz cihazları özellikle pandemi döneminden sonra korumalı hale getirdik. Sırf bu yüzden. Çünkü siz ne kadar bilinçlenirseniz bilinçlenin, bir alışkanlığınız olmadığı için çalışırken yanına girebilirsiniz, dalgınlıkla yanından geçebilirsiniz, ışığına bakabilirsiniz. Bunlar mümkün şeyler ve o zaman da farkında olmadan yavaş yavaş gözlerinizde, derinizde ki hasarlar büyüyebilir ve ileride dediğim gibi kansere kadar, hatta körlüğe kadar gidebilir. Bu konularda uyarmak istedim açıkçası. Bu konular bizce çok çok önemli. Ben şimdi size bu şekilde önlem alınmış bir cihazı göstereceğim. Bu cihaz beni biraz sonra çalıştırdığımda yanında hissedecek ve saniyenin onda biri kadar bir süre içerisinde yanıp hisseder hissetmez de sönecek. Ben odadan çıkacağım. Çıktıktan sonra çalışmaya başlayacak. Ama odaya girer girmez tekrardan, tekrardan kendini kapatacak. Cihazlarda bu özelliği aramanız sizin sağlığınız açısından çok önemli. Tavsiye ediyoruz şiddetle. Şimdi ben bu denemeyi yapmak üzere cihazı çalıştırıyorum. Sizin de izlemenizi rica ediyorum. Bakın, cihazımızın fişini takıyorum. Beni algıladı ve söndü. Ben odadan çıkıyorum. Çıktım. Tekrar girdim. Gördüğünüz gibi cihaz herhangi bir giriş olduğu zaman, herhangi bir şekilde önünden birisi geçecek olduğunda kendisini otomatik olarak kapatıyor. Böyle olması gerekiyor. Çünkü aksi takdirde siz dalgınlıkla da olsa bulunduğu, çalıştığı yere girebilirsiniz. Evcil hayvanınız girebilir ve onu seyretmek isteyebilir. Çünkü özellikle kediler bu konuda çok meraklılar. Işığa çok ilgi duyuyorlar. Düşünün ki kediniz oturup